Son maçında Alacahırka FC ile Yılmazlar karşı karşıya geldi. Yılmazlar rakibini 9-1'lik skorla mağlup etmesini başardı. İyi top oynadılar bu akşam. İyi organize oldular. Gol, her şey vardı. Futbolu iyiydi. Ulaş abiden başlayalım. Defansın bel kemiği. Neler söylemek istersin Ulaş abi?
Bizim için güzel bir maç oldu. Eskiye dönüş oldu diyelim.
Evet.
Eski kadromuza yavaş yavaş döndük. Yani o oturmuş sirkelendik aynen.
Bir sirkelendiniz diyebiliriz diğer maçlara nazaran.
Diğer maçlara göre biraz bir iki oyuncu değişikliği vardı ama bu sefer tam oturdu kadro.
Evet.
Güzel mücadele etti arkadaşlar. Hepsinin ayağına sağlık.
Evet.
Rakip de çok centilmendi.
Evet.
Onların da ayaklarına sağlık. Çok iyiydi.
Murat abi bugün hat-trick yaptın. Takımına 3 gol kazandırdın.
Evet.
Sen neler söylemek istersin?
İyi bir maçtı. Ulaş arkadaşım dediği gibi uzun bir süredir eksik oynuyorduk hep. Geçen seneki kadrodan farklı bir kadroyla oynuyorduk.
Tam oturmamıştı kadronuz.
Evet. Beşinci maçımız ilk defa geçen seneki kadroyla tam takım çıktık.
Evet.
İyiydi, güzeldi. İnşallah böyle devam edecek.
Süleyman abinin yerine dahil olan Mustafa Batmaz. Mustafa abi sen neler söylemek istersin? Her maçta girdiğin her maçta gol attın. Boş geçmedin.
Hala yedeğim, hala yedeğim.
Bugün de hat-trick'le sonlandırdın.
Ben ilk 7'de oynamaya can atıyorum.
Evet.
İdmanlarda da çok iyiyim.
Acaba eksiğin ne de seni ilk 11'de başladın?
Ya fazlam var benim biraz.
Fazlası var, eksiği yok.
Var eyvallah.
Biraz kilo fazlam var. Arkadaşlar çok iyi mücadele ettiler zaten. Ben girene kadar zaten oyun kopmuştu. Yani 5. maçta daha ikinci galibiyetim. Çünkü eksiklerimiz vardı.
Evet.
İki mağlubiyet bir beraberlik aldık. İnşallah bundan sonra da galibiyetlerin serisi geleceğine inanıyorum. Çünkü takımımız zaten kendini bilen takım. Bundan sonraki maçlarda aynı kadroyla çıkmaya özen göstereceğiz.
Evet, takımınızın ikinci golünü atan Mahmut. Sen neler söylemek istersin?
Bizi izleyen rakiplere ben gözdağı veriyorum. Seriye bağladık. Bizi yenecek takım yok.
Evet.
Yani Suriyelileri dört gözle bekliyorum.
<laughs> Doğru diyor.
Hamdullah abi senden de alalım.
Güzel bir maçtı. Arkadaşları tebrik ediyoruz. Centilmen bir maç oldu. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Evet, Mehmet Değirmenci. Bugün golü bir golle kapattın ama onu da yemeyebilirdiniz.
Maç başında Mustafa abiden
Çok iyi şutlar da çıkarttın, iyi pozisyonlar da çıkarttın. Takımına inanılmaz destek oluyorsun. En son senle bitirelim.
Maç başında Mustafa abiden bir söz aldım. Dedim o sözün hakkını vermek lazım bu maçta.
Evet.
Hakkını da verdim ama ben şuna değinmek istiyorum. Yedek oturup sonradan girip hat-trick yapan tek oyuncu herhalde.
Evet. Ligimizde ender oyunculardan bir tanesi Mustafa abi, sonradan girip gol atan.
Geçen sene de yaptı.
Yılmazları bugünkü galibiyetinden dolayı tebrik ederiz. Önümüzdeki haftalarda başarılar dileriz.